Decathlon hakkında bilinmeyen on gerçek.
Lan ne bitmez on gerçekmiş be. Akrobasi Futbol'a hoş geldiniz.
Top seçim videosunda sıklıkla soruyorsunuz. Biz de bütçenize göre sıklıkla bu topu söylüyoruz. Konuğumuz Kipsta F beş yüz. Biliyorsunuz üç versiyon var. F yüz, F beş yüz, F dokuz yüz. Bir de son zamanlarda F beş yüz elli çıktı. Onu henüz görmedim. Konu hakkında pek bilgimiz yok. Ee, bence fiyat performans şampiyonu. Ee, şöyle bir ilk bakış olarak Özkan'a bir vereyim. Yine Özkan bu topu hiç görmedi. İlk defa dokunuyor, ilk defa kontrol ediyor.
Az önce F yüzü denedik. Ben F yüzün genel olarak eksilerinden bahsettim. Ama şu an e, topu gördüğüm kadarıyla henüz denemedim. Gördüğüm kadarıyla dikişler F yüze göre çok çok kaliteli ve içeriden dikiş. Ve kabuğu F yüzün kabuğuna göre F yüzünki biraz kaygandı. Bu kabukta biraz daha Tango on iki, biraz daha profesyonelliğe özenilmiş bir kabuk yapısı var. Kaymıyor, kaygan değil. E tabi denemelerde, şut denemelerinde, ıslaklık denemelerinde daha iyi anlayacağız. Ama ilk izlenim olarak F yüze göre çok çok iyi geldi bana.
Ee, parça yapısı bence bence değil, direkt klasik. Altıgenler, beşgenler görüyorsunuz. Ee, FIFA standartlarında olduğu söyleniyor ama ben FIFA standartları gibi hissetmiyorum. Bu top dört yüz gram yok gibi. Bilemiyorum. Ee, buraya basınç değerleri yazılmış sibobun olduğu yere. sıfır sekiz bir bar arası. Bu da standart futbol toplarınındır. Biz de sıfır dokuza ayarladık bunu. Güzel bir sertlik oranı var. Ee, güzel, etli, hoş ve fiyatına göre oldukça güzel bir top olduğunu düşünüyoruz. İncelemelerden sonra nihai kararı vereceğiz.
Sabırsızlanıyorum abi, deneyelim hemen.
Hadi şutla başlayalım o zaman.
Deneyelim.
Topu diktik. Yine eskitmeye dair hareketler yapacağız. Alabildiğine vuracağız. Beşerlikten beş Özkan beş ben. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hadi yapıştır.
Ya şu demiri nasıl denk getiriyorsun abi, anlamıyorum ya.
Oğlum özellikle onu atıyorum lan.
Güzel.
Sırayla beşer şut çektik. Ne hissediyorsun?
F yüze göre çok çok kaliteli olduğu şutlardan belli oluyor. Ee, şutu vururken topun gidiş yönü bile, yani şutun iyiyse eğer fark etmiyor abi. Yön aynı hizada devam ediyor. F yüze göre gayet iyi.
Ee, ayağı da çok güzel oturuyor. Bunun haricinde şeylere baktığımız zaman Üzerinde en ufak bir yırtılma, bir eskime, herhangi bir şey görmedik.
Aynen.
O yüzden bir detayda göstermeye gerek yok. Top aldığımız gibi duruyor.
Sadece çamur izi var. O da bulunduğumuz ortamdan dolayı. Dikişlerde veya herhangi bir topun yüzeyinde çizik, yırtık, dikişte bir açılma olmadı.
Ya boyasında bile bir şey yok. Hani şurada bir şey var mı gibi bakıyorum, o bile pislik.
F yüzü, F yüzü ilk vurduğumuzda hemen açılmaya başlamıştı.
Aynen.
Farkındasın değil mi?
Evet. Hadi bir de ıslaklık testine bakalım.
Deneyelim.
Kanka hazırsan dayıoğlu paslarına başlıyorum.
Gelsin, gelsin.
Bu sefer burunla atacağım.
Yok artık. Gelsin.
Havada.
Havada.
Ebenin yani.
Ne diyorsun abi? Islaklığına. Islakta kontrolü.
Bir önceki seriye göre e, gayet başarılı. Sebebi de şu. Ayağa geldiği zaman top kaymıyor abi. Kaymıyor.
Aynen.
Yani bu da neden dolayı? E, kabuğun tutumsal yapısından dolayı bence.
Ya suyu hani bir phantom kameramız olsa da bin F P S'te size izletebilsek. Suyu böyle atıyor dışına. Yani çok, çok beklenmedik bir şey. Ama sürekli o...
Ya bu fiyatla, bu fiyata toplam beklenmedik bir şey. Doğru diyorsun.
Yani sence ne kadar fiyatı? Ben sana...
Yani tahminim o kırk liraya onu aldıysan F yüzü, bunu da seksen yüz değil.
Aha. doksan.
Yani.
İyi, güzel tahmin.
Ama gerçekten parasına göre çok kullanışlı. Çok kullanışlı.
Yani kontrol açısından ıslak da e, oldukça güzel. Hani ben bu, bu performansı beklemiyordum. Bir de freestyle'e bakalım, sonra son düşüncelere geçelim.
Get, get down. Get, get down, down. Get, get down. Get, get down, down. Get, get down. Get, get down, down.
Get, get down. Get, get down. Get, get down, down. Get, get down. Get, get down, down. Get, get down. Get, get down, down.
O test biraz yorucu oldu ha. Ne dersin?
Bizim ham olduğumuzdan dolayı olabilir mi?
Ee, ondan ayrıca e, top normale göre biraz ağırmış hani. Hafif dedim ya, dört yüz dört yüz elli gram yok dedim ya. Neden bilmiyorum. Biraz ağır, biraz tok. Ee, freestyle için dezavantaj. Ama yine güzel freestyle performansı var. Futbol için güzel. Çünkü ayağınızın topa oturması iyi olur. Suda kaymıyor. Öbür e, F yüz gibi zarar gelmiyor. Yani illaki gelecek bu topa da. Öyle hani çıt kırıldım bir top değil. Biraz tok bir top. Puanlamayı en sona bırakırız. Sen ne düşünüyorsun?
Bence serisine göre, bir alt serisine göre hem freestyle performans olarak hem de futbol performansı olarak kullanışlı. Ee, Mehmet'in az önce dediği gibi ağırlık olayı benim de biraz dikkatimi çekti. Biraz ağır ama ağır olması dezavantaj. Topun e, basık olması, dengeli olması da avantaj. Çünkü niye? Sektirirken top sağa sola yalpalamıyor. F yüzde böyle değildi. Dışı kaygan olduğundan dolayı sektirirken dahi topun e, hakimiyeti zordu. F beş yüzde böyle bir olay yok. Yani sektirmeyi bilmeyen bir adam bile muhtemelen bu topla onu anlayabilir.
Öğrenir.
Yani öğrenir. Öğrenmesi çok kolay olur.
Rahat öğrenir.
Sektirmeyi denemek isterseniz bu topla deneyebilirsiniz. Bizce. E, futbol performansı iyi. Freestyle performansı çok çok iyi değil ama iyi. Genel olarak yüzde yetmiş seksen diyebilirim ben.
Ben yüzde doksan vereceğim bu topa çünkü hani öbür toptan sonra bir de fiyatına bakınca şimdi bu aşağı yukarı yarı profesyonel top civarında.
Dikiş olarak öyle, evet.
Ee, ve yarı profesyonel toplara baktığımız zaman minimum iki yüz lira. iki yüz liraya da hani ya eski ya da en yarı profesyonellerin en dandiğini buluyorsunuz, bu top doksan lira. Yani o öbür topa kırk vereceğinize bu topa doksan verin.
Uzun ömürlü olur.
Hem uzun ömürlü. Halı sahada oynarsanız hele hele hiçbir şey olmaz. Burada oynarsanız uzun ömürlü olur. Ee, temizliği kolay çünkü suyu dışarı atıyor. Renkler güzel. Biraz ağır, tok.
Biraz sanki Nike Total doksan versiyonu varmış gibi.
Bir o havası var, evet.
Değil mi?
Sonuç olarak ben yüzde yüz üzerinden doksan verdim. Özkan net bir şey söyle.
seksen. O da ağırlığını vermiş olduğu freestyle dezavantajdan dolayı.
seksen. Yani o zaman da orta, yüzde seksen beş ortalamayla çok memnun ayrılıyoruz. Bir önceki videoda söylediğimiz gibi o F yüz, bu F beş yüz ve e, sizlere Nasip olursa inşallah bir sıkıntı olmazsa çekiliş olarak göndereceğiz. Ee, bir de bunun F dokuz yüz versiyonu var.
Onu çok merak ediyorum abi.
Onun da çekimini yapacağız.
Çok merak ediyorum.
Ve bu üç topu bin abone şerefine sizlere göndermeyi planlıyoruz. İnstagram sayfamız var. Ee, açıklamalarda bulabilirsiniz. Takip etmek isterseniz sorularınıza oradan daha rahat cevap verebiliyorum. Takip etmek isterseniz gidebilirsiniz. Abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Ee, sonuç olarak biz bu topu beğendik akrobasi futbol olarak. Sizlere de şiddetle tavsiye ederiz.
Alın alın.
Get, get down. Get, get down, down.